I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zaman'dan Serkan. Bugün Tatto ve Peri etkinlikleri var arkadaşlar. Şöyle Tatto etkinliğinden başlayacağız bugün. Bekletmeden sizi başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde hızlı şekilde her hafta yaptığımız gibi Tatto etkinliğimizi yapıyoruz. En sonunda zeka ve liderlik gelip bırakacağız arkadaşlar. Tüm özellikler geldikten sonra, tüm hediyelerimizi aldıktan sonra şu şekilde devam ediyoruz. Tatto 26K'ya 27K'ya düştüğünde bir bakarız arkadaşlar. Ne kadar ödül alabiliyoruz diye. Ona göre devam ederiz. Devam edelim. Şöyle zeka ve liderlik geldiğinde bırakacağım, bakacağım arkadaşlar. Bayağı yaptık çünkü. Evet, zeka ve liderliğimiz geldi. Şöyle girelim. Umuyorum ki hepsini tamamlamışızdır. Şöyle en alta kadar bakıyorum. Evet arkadaşlar.
39K tattomuz vardı. Şöyle açalım şunu. Kaç tane tattomuz varmış? 41K'ya yükselmiş arkadaşlar. Verdiğimizden daha çok aldık. Şöyle peri etkinliğimize geçelim. Peri ekipmanına bakalım. Şöyle bunun yıldızları düşük arkadaşlar. Ekipman aydınlatma yapacağız. Hem de saldırı gelmesini sağlarız. Hem de yıldızlarını 100 yapmış oluruz. Şöyle hepsi 100 oldu. Ben aradığım özellikler gelmesini istiyorum. O ilk EP yanında hepsi saldırı olsaydı. Dediğim gibi saldırı perisi olduğu için arkadaşlar. Hep sihirli saldırı üzerine geliyor ya. Ne kadar arıtma harcadık. Bu iyi arkadaşlar. Böyle bırakacağım. Şuradan arıtma özelliğinden de itemlerimizi alalım. Sonra gelelim Liris'e, peri geliştirme. Şuradan bir 800 tane verelim. 800 tane verdik arkadaşlar. 1200 daha vereceğim. 12.000. Bu aşıyor direkt, turuncu olmasıydı. Dur bakalım. 1200 daha veriyorum arkadaşlar. Güzel. Kabul etti. Oradan da hediyemizi alabiliriz. 2000 defa geliştirdik arkadaşlar. Tam 2000 defa. Ödüllerimizi aldık. 5000'e kadar geliştiremediğimiz için. Kalite güçlendirmesine girelim arkadaşlar. 800 tane de ve bundan verelim.
Gelelim buradan ödülümüzü alalım. Burada 80 tane varmış. 30 tane bir tane kutu veriyor. Onu da alalım. Bir kutu bir kutudur. Çantaya gelelim arkadaşlar. Şunları bir açayım. Atölyeden onları değiştirip peri taşlarını yapacağız. Bu şekilde peri taşlarını da ayarlamış olduk. Taş değil. Evet arkadaşlar. Taşlarımızı da alalım. Şöyle. Taşlarımızı da almış olduk. Şuradan fashion'lara bakalım. Fashion etkinliği de vardı zannedersem. Hatta bir daha bakalım. Ne olur ne olmaz. Fashion'la ilgili var. İlk kasklara bakalım arkadaşlar. Zeka veriyor çünkü sihirli saldırı arttırmada. Full olmayan kaskım var mı diye bakıyorum ama. Bir daha. Şöyle fashion etkinliğimizi de alalım. Fashion değiştirmeden hiç uğraşmayacağım. Buradan direkt fashion alacağım tekrardan arkadaşlar. 3 tane fashion'ımızı geri aldık. Burada basabileceğimiz varmış. Ne alabilirsek kârdır arkadaşlar etkinlikten. Evet, şimdi buradan arkadaşlar sürpriz peri hazinesini açalım. Doluymuş. Şöyle 4 tane bundan. Bunları atıyorum arkadaşlar. Depoda biriktiriyorum.
İşte 500 tane hüzün rozeti oldu. Bunlar da olunca arkadaşlar o zaman bir tane perimizi geliştirebileceğiz. Kırmızı yaptıktan sonra tabii ki. Onun için de daha Ares'imizin 2 yıldız daha var atlamasına. Şuradan şunu arttıralım. Bu depomuzda kalsın. Artık bununla işimiz bitti. Bakıyorum başka depoya atabileceğim çıkan itemlerden var mı diye. Göremiyorum. Şuradan alalım arkadaşlar hediyeleri. Onları da depomuza atalım. Tanrı zımbırtısı nerede? Çöp gibi ya, her şey var, ne ararsan var. Tekrardan yükseltmeye gelelim arkadaşlar. Şöyle. Şunu da alalım. Bunu da açalım. Bakalım tekrardan geliştirme yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. Zaten 24 son olacaktı. Sonra zaten bir tane daha kırmızı ekipman yapmış olacaktık bunu. Bunu muhtemelen yarın yapacağız arkadaşlar. Yarın video çekersem yarınki videomda hem o olacak arkadaşlar, hem de itemimin bir tanesini daha şöyle ekipmanını arttıracağım arkadaşlar. Son seviye ekipman olacak bunlardan bir tanesi. Hangi ekipmanımı silah hariç, silah zaten yaptım gördüğünüz gibi son düzeyinde. Hangisini yapmamı istiyorsanız, hangisi daha yararlı olursa benim için arkadaşlar, onu yoruma yazabilirsiniz. Onu da dikkate alacağımı belirtmek isterim. Bugün de arkadaşlar peri etkinliğimizle tatlı etkinliğimiz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.